Merhaba arkadaşlar. Yarın saat on beş sıfır sıfırda Bergama'da Doğa Koleji Merkez sahnesinde söyleşimiz var. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kediyi getirmeyeceğim.
Yuh artık ama ya. Oğlum getir ağzıma sıç bari. Osuruyor adama bak. Abi koskoca YouTuber olmuşsun. Yaptığın şeye bak ya, osuruyorsun ya. Yuh. Bu ne abi ya? Vallahi Kok kokmuyor tamam. Ay senin mabadına tüküreyim ben senin ya. Allah'ım yarabbim. Ben de osuracağım oğlum. Al. Al ben de osuracağım lan al.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Yuh! Şurada iki gece beraber kalalım dedik, yaptığın işe bak be. Püh!
Sana dur be. Bir saattir osuruyorsun, ben bir şey diyor muyum?
Ya ne osurması be kardeşim ya? O benim mesaj sesim, mesaj. Turkcell'leri. Ama yanır. Aç şu camı aç ya.